Arkadaşlar bir müsaade edin.
Efendim göreviniz hayırlı uğurlu olsun. Çok sevindik.
Sayın Valim, efendim, hem hoş geldiniz diyelim hem de birkaç sorum sorabilir mi size?
Sayın Valim, öncelikle
Çocukları rahatsız etmemek için içeride
Tiyatroya geldim. Evet, bizim arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu gençlerimize, çocuklarımıza, mini mini yavrularımıza farkındalık yaratabilme, polis algısını daha farklı algılamalarını sağlayabilme noktasında bir çalışma. Arkadaşlarla beraber olacağım.
arkadaşlar bir saniye gitmeyin de.
Nasıl bir çalışma yapmışlar onu göreceğim inşallah. Onu göreceğim inşallah.
Efendim bizim arkadaşlarımızın emniyet binalarına girişleri yasaklandı.
Pardon.
Bu konuda da mahkemenin verdiği bir yürütmeyi durdurma kararı var.
Yürütmeyi durdurma kararı vardı.
Ne olacak bundan sonra?
Öyle bir yasaklama diye bir şey söz konusu değil. Ki o ilk Emniyet Genel Müdürü'nün genelgesi de o manada değildi. Sadece emniyet binalarındaki basın odalarının kaldırılması söz konusu idi. Ve o kalktı. Emniyete giriş diye yasak diye bir şey söz konusu değil.
Ama Sayın Valim ben şube...
Müsaade alındığı takdirde, izin alındığı takdirde rahatlıkla bütün basın mensuplarımız ilgili birimlerimizden bilgi alabilir. Gerekli haberi yapabilirler.
Sayın Valim zaten şöyle bir yanlış anlaşılma da var. Ben 20 yıllık muhabirim. Burada işte şube muhabiri olan bir arkadaş daha var.
Hı hı.
Biz şube muhabirleri adına geldik. Hem Gayrettepe hem de Vatan Emniyet'te görev yapan.
Hı hı.
Yürütmeyi durdurma kararı alındı ama biz hali hazırda içeri giremiyoruz.
Hayır, müsaade alındıktan sonra, karşılıklı antak kalındıktan sonra rahatlıkla girebilirsiniz.
Yani
Efendim bir de İzmir.
ne zaman olacak bu süre peki?
Her zaman, her zaman, her zaman.
Yani biz bugünden itibaren
İlgili birimlerimizdeki arkadaşlarımıza söyleyip o spesifik yapacağınız haberle alakalı antak kalıp izin aldıktan sonra girebilirsiniz. Öyle şey olur mu? Yani siz basın mensubu olmanın da dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının emniyet birimlerine girememesi diye bir şey söz konusu olur mu? Rahatlıkla girebilirsiniz.
o zaman bir yanlış algı mı var ortada?
Tabii tabii, algı yanlış. Öyle bir düşüncemiz yok. Öyle şey olur mu? Basınla hep beraber çalışacağız.
Peki bugün bizim basın protokolle mi görüşmemiz gerekiyor?
Basın protokolü herhalde biraz daha belki bir daha rahatlatalım. Arkadaşlarımızın da kafasında o algı iyi olsun.
Hı hı.
Birkaç gün içinde rahatlatırız.
Tamam, peki o zaman.
Efendim bir de İzmir'de yapılan bir operasyon var bugün.
İstanbul'da var.
İstanbul'a
Gümrük operasyonu İstanbul ayağı da varmış ama.
Yok, o benimle alakalı değil. Onu İzmir'e sorun lütfen.
İstanbul ayağı da var dediler de.
Yok yok yok. Ya benimle alakalı, bizimle alakalı olmayan şeyi bize sormayın lütfen.
Destekli Polislik Şube Müdürlüğümüzün yürüttüğü 2014 Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı kapsamında hazırladığımız programımıza hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğümüzün faaliyetlerini içeren slide,
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Her şeyde hayır var. Teşekkür ediyorum. Tamam.
Bilginiz var mı efendim şeyle?
Ha? Herhangi bir bilgim yok. Teşekkür ederim.
Efendim, Emine İlter Tanrı'nın
Hı?
verdi. Onunla ilgili.
O işlerle uğraşmıyorum. Onu siyasetçilere soracaksınız. Teşekkür ediyorum.
Biraz kenara açılalım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, müsaade edin.
Evet, teşekkür ederiz.
Sayın Valim buradan efendim.
Başkanım, gidiyoruz değil mi?
Tabii tabii. Bizim araç burada, bizi takip edersiniz hemen. Öndeyiz hemen.
Kaymakamlık Gökhan abi.
Buyurun.
Çünkü araba şeyi bilmiyoruz sizin.